Bursa'nın Orhaneli ilçesinde kendilerinden haber alınamayan iki kişilik aile ve bir genç evde ölü bulundu. 3 kişinin ölümüne sebep olduğu iddia edilen 16 yaşındaki genç jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Olay 11 Ekim tarihinde Orhaneli ilçesi Göynükbelen Mahallesi Karandere mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 16 yaşındaki MK dedesinden para istemek için eve gitti. Olumsuz yanıt alınca ikili arasında tartışma çıktı. Sözlü tartışma kısa sürede kavgaya döndü. MK eline aldığı balta ile dedesi Mustafa Macar'a saldırdı. Macar'ı öldüren MK daha sonra dedesiyle yaşayan Caviden Aydın'ı ve kimliği henüz belirlenemeyen bir kişiyi daha öldürdü. Yaşanan olay sonrası Mustafa Macar'dan haber alamayan yakınları eve giderek korkunç manzara ile karşılaştı. Yakınlarının ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Evde inceleme yapan ekipler yaşanan olay sonrası kayıplara karışan 16 yaşındaki MK'yi gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.